Canım kadınlar, güzel tanrıçalar, hepinize merhaba. Bu videoya size birkaç soru sorarak başlamak istiyorum. Genel olarak ilişkilerinizde hayatınıza giren erkeklerin eril enerjisini hissetmekte zorlanıyor musunuz? Eril enerjisi genel olarak zayıf erkekler mi çıkıyor karşınıza ya da eril enerjisi normalde güçlü bile olsa size bunu hissettiremeyecek erkekler mi çıkıyor karşınıza? Özgüven konusunda yetersizlik mi hissediyorsunuz? Kendinize saygınızın zaman zaman azaldığını ya da bu saygıyı yitirdiğinizi mi hissediyorsunuz? Sınır koymanız gereken durumlarda sınır koymakta zorlanıyor musunuz? Hayır demeniz gereken kişilere, hayır demeniz gereken durumlarda hayır demekte zorlanıyor musunuz? Net kararlar vermekte zorlanıyor musunuz? Kariyerinizde ilerlemekte zorlanıyor musunuz? Maddi sorunlar yaşıyor musunuz? Hayatınızda genel olarak çeşitli dengesizlikler hissediyor musunuz? Kendinizi savunmakta, kendinizi ifade etmekte zorlanıyor musunuz? Eğer bütün bunlar sizin hayatınızın önemli bir kısmını oluşturuyorsa, bu durumda içsel eril enerjinizin güçsüz olduğu ve bunu güçlendirmeniz gerektiği sonucu çıkıyor ortaya. Bizim içsel eril enerjimiz animus. Animusu güçlü olan bir kadının hayatı gerçekten de daha dengede olur. Kendisini daha güvende hisseder. Aynı zamanda özgüveni yüksek olur, öz saygısı yüksek olur. İlişkilerinde karşısına çıkan partnerlerin eril enerjisi yüksek olur, eril enerjisi gelişmiş olur. Kendisini bir dişi olarak gerçekten kendi eril enerjisine teslim edebilme gücünü bulur. Doğal olarak hayatındaki erkeğe ve evrene de daha rahat teslim olabilir bu durumda bir kadın. Maddi sorunları daha azdır ve genel olarak maddi bir sorun yaşasa bile bunu çözmek için motivasyon bulur. Öz saygı, özgüven, özdeğer, yeterlilik hislerini tamamen bedeninde hisseder. O halde biz eğer animusumuzu güçlendirirsek çok daha tatminkar, çok daha memnuniyet duyduğumuz bir hayat yaşarız, değil mi? Hem genel olarak hayatımızda hem ilişkilerimizde. O halde şimdi animusumuzu hissedebileceğimiz ve bunu güçlendirebileceğimiz bir meditasyon yapalım. Bu meditasyona başlamadan önce size şunu söyleyeyim. 26 Ağustos'ta hem kendi dişil potansiyelimizi hissedebileceğimiz hem de animusumuzu sağlıklı bir şekilde güçlendirebileceğimiz 21 günlük harika bir çalışma başlayacak. Bu çalışmayı şu an canlı olarak izleyenler, beni daha doğrusu 26 Ağustos'a kadar izleyenler bu çalışmayı direkt benim Instagram'ıma yazarak ya da WhatsApp numaram varsa siz de WhatsApp'ıma yazarak bu çalışmaya katılabilirsiniz. Eğer 26 Ağustos geçmişse siz bu videoyu belki bir yıl sonra, belki 2 yıl sonra izliyorsunuz. Yine kayıttan bu çalışmayı satın alabilirsiniz. Lütfen yine bana yazın, olur mu? Ve eğer bu çalışmalarımı devam ettirmemi istiyorsanız, videolarım size iyi geliyorsa lütfen ama lütfen abone değilseniz abone olun. Ve videoyu beğenip yorum yapın, olur mu? Bu beni motive edecek çünkü. Tamam, şimdi meditasyona başlayalım. Meditasyonu oturarak ya da uzanarak yapabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Yeter ki böyle kendinizi iyi hissettiğiniz bir alanda yapın bu meditasyonu. Ve gözlerinizi kapalı olarak yapmanızı öneriyorum. Araç kullanırken, yolda yürürken doğal olarak bu meditasyonu yapmayın lütfen. Evet, şimdi oturur pozisyonda ya da uzanır pozisyonda olmanı istiyorum. Gözlerin kapalı, kolların bedeninin iki yanında olsun. Avuç içlerin yukarıya doğru bakabilir ya da tamamen nasıl kendini rahat hissediyorsan o şekilde serbest bırakabilirsin. Eğer oturuyorsan ayak tabanların yeri hissetsin ya da bağdaş kuruyor olabilirsin. Oturuyorsan omurgan dik olsun lütfen ama bedenin rahat olsun. Gözler kapalı, birkaç derin nefes alıp vermeni istiyorum. Her nefeste bedeninin biraz daha rahatladığını, biraz daha gevşediğini hissediyorsun. Her nefeste bedeninin oturduğun ya da uzandığın yerle olan bağlantısını hissediyorsun. Nefes. Nasıl rahat ediyorsan o şekilde alıp verdiğin ama derinliğini hissettiğin bir nefes alışverişi olsun lütfen. Ve her nefeste bedenini hisset, bedenindeki hareketleri hisset. Nefes bedeninde hangi hareketleri oluşturuyor? Bunu fark et. Nefes alırken karnın belki şişiyor. Nefes verirken söndüğünü hissediyorsun. Nefes alırken burun deliklerinden giren havanın daha serin olduğunu hissediyorsun belki. Ve nefes verirken bu havanın daha da ısındığını hissediyorsun.
Şimdi normal nefes akışına geçebilirsin. Lütfen dikkatini kök çakrana getir. Kök çakran vajinanla anüsün arasında kuyruk sokumuna doğru bir bölgede. Kök çakranda kırmızı, parlak bir enerjinin varlığını hisset. Kök çakramız bizim eril çakramız. Bu kırmızı, parlak, güçlü enerjinin seni toprak anaya bağladığını hisset. Böylelikle dünyada kendini daha güvende hissedebilirsin ve dünyanın tüm nimetlerini almaya hakkın olduğunu fark edebilirsin. Kök çakrandaki parlak, kırmızı, o yoğun enerji seni dünya anaya bağlıyor. Bu enerjinin toprak anayla bağlandığını imgele. Sadece imgelemen yeterli. Ve şimdi gözünün önünde bir sembol canlandırmanı istiyorum. Bu sembol senin içsel eril enerjini, animusunu sembolize ediyor. Bak bakalım senin içsel eril enerjin şu an sana nasıl hissettiriyor? Görüntüsü nasıl? Bir şekli olsaydı nasıl olurdu senin şu anki bedenindeki içsel eril enerjin? Rengi nasıl olurdu? Dokusu nasıl olurdu? Büyüklüğü nasıl olurdu? İçsel eril enerjin, animusun güçlü hissettiriyor mu sana kendini? Sana iyi gelmeyen durumlara, kişilere hayır diyebiliyor musun? Bunu hissettiriyor mu sana? İçsel eril enerjinin sembolü. Kendini güçsüz mü hissediyorsun yoksa yetersiz mi hissediyorsun? Zorluklarla başa çıkabiliyor musun? Kendini savunabiliyor musun? Kendini kolay ve sevgiyle dengeli bir şekilde ifade edebiliyor musun? Yoksa eril enerjinin daha fazla gücüne mi ihtiyacın var?
Bu zihninde canlandırdığın eril enerji sembolünün giderek daha da güçlendiğini, daha net olduğunu, daha parlak olduğunu imgelemeni istiyorum. Eril enerji senin için hangi hayvanı temsil ediyorsa belki aslan olabilir. Ya da hangi tarot kartını temsil ediyorsa belki imparator kartı olabilir. Ya da eril enerji senin için normalde ne demekse güçlü bir eril enerji. Bunu hayal et lütfen. Bir aslan hayal edebilirsin, bir imparator, kral hayal edebilirsin. Güçlü bir dağ hayal edebilirsin. Bunun giderek güçlendiğini, canlandığını ve daha parlak olduğunu imgele lütfen. Bilinçaltın senin eril enerjinin daha da güçlendiğine bu şekilde inanacak. Bu sembol daha parlak, daha güçlü. Harika bir eril sembole dönüştü. Ve kendini o hayal ettiğin eril enerji sembolünün yanında inanılmaz güvende hissediyorsun. Çok güçlü hissediyorsun. Tamamen desteklendiğini hissediyorsun. Harika hissediyorsun kendini, daha yeterli hissediyorsun. Eril enerjinin gücünü aldığını hissediyorsun. Bir kadın olarak eril enerjinin gücüne yaslandığını hissediyorsun. Ve şimdi solar plexus çakranı hisset lütfen. Göbek deliğinin birkaç parmak üstünde. Bu da senin eril çakran. Solar plexus çakranda koskocaman bir güneş canlandığını imgele. Solar plexus çakranın üzerinde sanki güneş yerleşmiş, sapsarı, sıcacık, güçlü o güneş enerjisini hisset. Ve bu güneşin giderek büyüdüğünü, tüm bedenini sarıp sarmaladığını imgele. Burası senin güç merkezin, irade merkezin, öz saygı merkezin, cesaret merkezin, özgüven merkezin. Sağlıklı eril enerjinin tam da merkezi burası. O parlak güneşin tüm bedenini sardığını, seni sarıp sarmaladığını imgele. Eril enerji tarafından destekleniyorsun, sarıp sarmalanıyorsun.
Ve şimdi bunu imgelerken lütfen içinden ya da sesli olarak şu cümleleri tekrar et. Eril enerjimin gücünü hissediyorum. Özgüvenimi hissediyorum. Kendime güveniyorum. Kendime saygı duyuyorum. Sağlıklı sınırlar çizebiliyorum. Bana kendimi iyi hissettirmeyen kişilere hayır diyebiliyorum. Kendimi kolaylıkla ve sevgiyle ifade edebiliyorum. Cesaretimi hissediyorum. Hedeflerimi gerçekleştirebiliyorum. Maddi manevi doyum içindeyim. Eril enerjisini hissedebileceğim erkekler çıkıyor karşıma. Aşk hayatımda tatmini hissediyorum. Bir kadın olarak evrene güveniyorum. Kendime güveniyorum. Sevdiceğime güveniyorum. Destekleniyorum. Şükürler olsun. Öyle de oldu. Teşekkür ederim. Ve şifa olsun kızlar. Bu meditasyonu 21 gün boyunca yapmanızı öneriyorum. Dilerseniz daha fazla da yapabilirsiniz. Deneyimlerinizi paylaşırsanız sevinirim. Öpüyorum. Hoşça kalın.